Herkese selam. A K P Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, partisinin Erzincan İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısına katıldı. Yıldırım burada yaptığı konuşmasında ekonomiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Pandeminin getirdiği belirsizliğin bütün dünyayı kasıp kavurduğunu söyledi ve şunları ifade etti. Bunu yaşadığımız hayat pahalılığı, ekonomideki dalgalanmalara bir mazeret olarak söylemiyorum. Bu bir gerçek, bu bir durum tespiti. Amerika, Avrupa denen ülkeler bunlar enflasyon diye bir şey bilmiyor. Bugün Amerika'da sıfırdan yüzde yediye çıkmış enflasyon. Bu ne demektir? yedi kat artış. Bizde onlardan yirmiye çıkmış iki kat artış. İyi mi? Değil. Şunu söylemek istiyorum. Belirsizliği yönetemezsiniz. Hiçbir ülke belirsizliği yönetemez. Krizin yönetilebileceğini ancak belirsizliğinin yönetilemeyeceğini savunan Yıldırım sözlerini şöyle noktaladı. Hepimizin umudu bu belanın bir an önce defolmasıdır. Bütün insanlığın başından defolmasıdır. Bunun için bilim adamları herkes gece gündüz çalışıyor. Biz sağlık sistemimizi evelallah seferber ettik. Bundan en az hasarla çıkmak için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.